Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi de Yataş Yatak ve Yorgan Sanayi. Kısaca Yataş hissesini inceleyeceğiz. Şimdi hisseye baktığımızda arkadaşlar 2019 dipleri yaklaşık 3.33 TL'ymiş. Pandemiden öncesinde yaklaşık 10 TL'lere kadar gelmiş. Pandemi süresinde 4.74'lere, 4.75'lere kadar gelmiş. Ve daha sonrasında da arkadaşlar 18 TL'lere kadar süre gelen bir hareket sergilemiş. 18 TL'lerden sonraki bir kar görmez, kar alma olayları diyebilirim ben bu harekete. 18 TL'lerden yaklaşık 12-17'lere kadar gelmiş. Şurada küçük bir ikili dip yapma çabası içerisinde olmuş ve 12-14'lerden sonra hisse fiyatı gün be gün kademeli olarak önümüzdeki geçmişte baktığımız son 15 günde yukarı yönde bir potansiyel göstermiş durumda. Şimdi hisseye baktığımızda önemli olan kritik bir nokta var. Yaklaşık şu seviyeler 18 TL seviyesi. Eğer hisse buradan güzel hareketlerle 18 TL seviyesine kadar gelebilirse ben bu seviyenin de üzerine çıkabileceğini düşünüyorum ki hisse fiyatına gideceği noktalara bakmak istesek şu şekilde bir üstten çizgi şeklinde yapıp gideceği yeri bence kestirebilmemiz mümkün olacaktır. Eğer hisse fiyatı şu şekildeki bir hareketi bakın arkadaşlar tamamlayıp bir fincan kulp formasyonu yatayda oluşturabilirse hissenin bence gideceği noktalar şuralar yaklaşık 14 TL'ler, buralar 4 TL, 10 TL fiyat koysam şu anki fiyatların 12,5'ların üstüne 22-23 TL'lere kadar süre gelen bir hareket sergileyebilir Yataş hissesi ki bunu da ben 2021'in yıl sonu veya 2022'nin başına doğru 22-23 TL hedefiyle izlenebileceğini ben düşünüyorum. Elinde bulunduranlar için bence tutmaları gereken bir hisse diye düşünüyorum. Aşağı yöndeki arkadaşlar, aşağı yöndeki her geliş bence güzel bir alım fırsatı oluşturur hissede. Özellikle şu çizgiyi koruyabilirsek arkadaşlar, Kabaca çiziyorum yine. Şu çizgiyi koruyabilirsek şu çizginin ucuna doğru, şu çizgilerin kapandığı uç noktaya doğru hisse fiyatı bir potansiyel gösterebilir diye düşünüyorum. Şimdi buralarda şu an arkadaşlar en önemli bence kritik noktalardan bir tanesi şu seviyeleri geçmek. 13.90'lar seviyesi. 13.90 seviyesi üzerine kendisini atabilirse hisse fiyatı 14.90'lara kadar önü açık diye düşünüyorum. Aksi takdirde buralardan geçemezse tekrar bir satış baskısıyla 12.60'lara kadar bir geri geliş ve buralardan tekrar bir yukarı gidiş şeklinde de hisse fiyatı hareketlenebilir. Bu yüzden de bence dikkatlice izlenmesi gereken hisselerden bir tanesi. Ben genelde çok hisse araştırıp bakmam ama Yataş hissesi bu yönden de güçlü bir potansiyel sergiliyor diye düşünüyorum. Ayrıca bilanço ve gelirlere baktığımda da çok ciddi 2021 yılı içerisinde artışlar yaşanmış durumda ki yeni gelecek bilançoyu da dikkatlice izlememiz gerekecek diye tekrar belirteyim arkadaşlar. Bilenium kanalı olarak Yataş hissesini analiz ettik. Kısaca yorumladık. Umarım faydalı bir analiz olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hissedeki bir de osilatörlere bakalım. Şimdi hisseye baktığımızda arkadaşlar Stoch RSI osilatörü tepeden hafif bir dönüş sinyali vermekte ama o sinyali şu an için net alamamaktayız. Yukarıda pozitif nötr diyebilirim. RSI'ye baktığımızda yine belirli bir trend çerçevesinde yükselişine devam ediyor. Küçük bir geri geliş var ama henüz teyide muhtaç diye yorumlayabiliriz. CCI de yine keza aşırı alım bölgesinde ve aşırı alım bölgesinden küçük bir dönüş sergilemekte. Az önce belirttiğim gibi arkadaşlar 13.90'lar geçilemezse bizi tekrar hissede 12.60'lar seviyesi karşılayacaktır. Zaten 12.60'ların da aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte hisse fiyatında daha farklı fiyat hareketleri görebiliriz. Bu yüzden de dikkatli olmamız gerekiyor. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.